İngiltere'de garip bir vakayı tarihe not düşmek istiyorum. Şimdi bu bir banyo. Biraz sökmeye başladım duşakabini. Şu deliği kapattım. Şimdi burada temel problemimiz şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oynuyor. Kararmış zaten. Bunlar aşağıya su kaçırmış. Bunları söküp tekrar sağlamlaştıracağız. Şimdi birinci opsiyon, ben dedim ki müşteriye bu banyoyu komple sökelim. Şu köşeyi tertemiz çıkaralım. Yok. Sadece şuradan itibaren sökülmesini istiyor. Şu alan ve şurada birkaç tane. Ve yedek fayansımız yok. Niye ben böyle bir işe kalkışıyorsam kafama tüküreyim. Neyse, kalkıştık. Ama tam başlarken bir şey fark ettim ben. Dedim ki bak, şurada bir çizik var. Videoya çıkıyor mu? Çizik. Çatlama meyili var. Hatta çatlamış. Şurada daha önceden şimdi bant kapattım bu orayı da. Şurada çatlamış. Adam buraya yapıştırıcı sürmüş. Dedim ki bak, bu shower tray deniyor bunlara. Yani ne? Küvet, tekne. Bu tekneyi değiştirelim. Yazık olur dedim bak bu kadar açmışken buraları. Adam diyor ki buraya ben diyor glue sürdüm. Yani yapıştırıcı. Şey yapmıyor. Akıtmıyor burası diyor. Problem burada diyor. Dedim ki bak, ben burada hareket edeceğim. Eğer burası kırılırsa sorumluluk almıyorum. Çünkü bu yanlış bir uygulama. O tamam dedi. Problem değil dedi amcam. Şimdi başlıyorum. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum ya. Gerçekten insanları anlamak zor. Adama dedim ki normalde ben bu işi böyle yapmıyorum demem lazım size şu an dedim. Ama diyemiyorum dedim. Yapacağız. Elimiz mahkum. <laughs> Para lazım. Ama muhtemelen bu şeyi değiştirmek zorunda kalacaksın. Bana diyor ki ya işte bunu değiştirirsek ne kadar sürecek dedim. Bunu açınca belli olur. Altta ne ol, fayans mı var, tahta mı var? Burası ikinci kat çünkü. Baksana nasıl bir mekandayız. Çiftlik evi burası. Ve amcam bir gün daha fazla çalışmak zorunda olacaksın, işte o maliyet artacak diye bu hesaba girişmiyor. Oysa ben tüm buraları sökeceğim, temizleyeceğim yeniden kırmadan nasıl yapacaksak artık. Yaptım. Diğer banyoda yaptım da iki tane banyo var. Birini bitirdim. Yani tuhaf. Ve bu duvarın arkası taş duvar değil. Burası eskiden ahırmış. Ahırı eve çevirmişler. Demin geçen banyoyu açtım. Bunun arkasına samanların böyle üst üste bastırılarak duvar yapılmış bir hale çıktı. Yaşı da çekince iyice bok olmuş. Hayır olsun inşallah. Dur bakalım ne çıkacak.